Bu çorba tarifinin lezzetine hayran kalacaksınız. İlk önce tencereye 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı ekliyorum. 6-7 yemek kaşığı sıvı yağ kullandım. Sıvı yağ yerine zeytinyağı da ekleyebilirsiniz. Tereyağı eridikten sonra üzerine bir tane rendelenmiş havucu ekliyorum. Havuç rengini verene kadar kavuruyorum. Üzerine ince doğranmış ıspanakları da ekliyorum. Ispanak rengini değişene kadar biraz kavuruyorum ve bir çay bardağından bir parmak eksik pirinç ekliyorum. Tabii ki sizler istediğiniz miktarda malzemeleri ekleyebilirsiniz. Üzerine 2 litre su ekliyorum. Suyu ister sıcak ister soğuk olarak ekleyebilirsiniz. 15 dakika çorba kaynayınca, biraz pirinçler yumuşayınca üzerine haşlanmış bir çay bardağı nohut ekliyorum. Nohut eklemek zorunlu değil. Çorbanın terbiyesi için 1,5 su bardağı yoğurt ekliyorum. Yoğurt ekşi olduğu için 1,5 su bardağı ekledim. Tatlı yoğurt ekleyeceksiniz, 2 su bardağı ekleyebilirsiniz. 1 adet yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı dolusu un ekliyorum ve terbiye güzelce pürüzsüz kıvam gelene kadar karıştırıyorum. Üzerine bardağın dibinde yoğurtlarını da çalkalamak için yarım su bardağı suyu da ekledim. Terbiyeyi güzel karıştırdıktan sonra şöyle çorbadan bir kepçe kadar alıyorum ve terbiyeyi ekliyorum. Çorba toplamda 25 dakika kaynamıştı. Terbiyeyi de ekledim. Çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum ki terbiyesi kesilmemesi için. Bu aşamaya kadar tuzunu eklemedim arkadaşlar. Terbiyeyi ekledikten sonra çorbayı mutlaka tuz ekleyin. 2 küçük tatlı kaşığı tuz kullandım. Sizler tabii ki kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Tatlı kaşığım büyük değildi. Lütfen dikkatli tuz eklemesi yapalım. Çorba kaynayana kadar yüksek ateşte kaynattım. Terbiye ekledikten sonra da 15 dakika çorbayı kısık ateşte kaynatıyorum ve altını kapatıyorum. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın.